Integrity, bütünlük. Bugün size anlatmak istediğim kavram, sözlerinizle davranışlarınızın bütünlüğünü anlatan integrity kavramı. Integrity sadece sözle davranışın aynı olması, sözünde durmak, doğruyu söylemek değil, kişinin iç dünyasının, değerlerinin, inançlarının, düşüncelerinin ve davranışlarının tam bir uyum içinde olmasıdır. Yani bir başka deyişle kişinin iç tutarlılığıdır. Peki neden bu kavramdan bahsediyoruz? Bu psikolojik açıdan neden önemli? Diyete başlayacağım deyip başlamamanın, spor salonuna kayıt yaptırıp gitmemenin, onunla bir daha görüşmeyeceğim deyip yeniden barışmanın gerçekten bir bedeli yok mu sizce? Var değil mi? Tutarlılık, denge, psikolojik sağlığımız için olmazsa olmaz şeylerdir. Eğer kişi kendi içinde çelişkilere düşüyorsa bu öncelikle onun öz saygısını zedeler ve ikili ilişkilere de yansır. Mesela bir şey yapacağım deyip yapmamak, o gün o saatte orada olacağım deyip olmamak sizce sizi nasıl bir insan yapar? Integrity sahibi kişiler hem kendilerine hem de çevrelerine karşı dürüst ve güven vericidir. Bu bütünlük olmadığında kişinin hem içinde hem ilişkisinde çatışmalar ve tutarsızlıklar başlar. Integrity benim psikoterapilerimde mutlaka çalıştığım bir konudur. Çünkü iç huzur ve sağlıklı ilişkiler için olmazsa olmaz kavramlardan birisidir. Sizin integritiniz nasıl?